Alo, merhabalar. Aslı Hanım'la görüşüyorum, değil mi? Kadıköy Dayanışma Ağı'ndan Cemre ben. Nasılsınız?
Koronavirüsü dünyada baş gösterdiği zaman e, biz Kadıköylüler olarak e, zaten bir arada olan e, bir dayanışmaydık. Hemen e, bu süreç çünkü çok hızlı bir şekilde yayılacağını e, öngördük ve bunun için ne yapabiliriz diye bir araya geldik.
Afişler hazırlandı, duyurular hazırlandı, buraya iletişim numaraları konuldu ve onlar üzerinden hem gönüllü ağı oluşturuldu hem de diğer insanların, yani ihtiyacı olan insanların bize ulaşabilmeleri için bir ağ oluşturuldu. Bunun neticesinde de inanılmaz büyüdü. Yani hem gönüllü ağı olarak çok büyüdü hem de talepler çok artmaya başladı. Sadece Kadıköy çevresinden de değil bu arada, başka semtlerden de ihtiyaçlar doğdu.
Kadınlar bu dayanışma ağlarının içinde olması gerekir kesinlikle. Hep beraber el ele vererek bu dayanışma ağlarının içinde olmamız gerekir. Çünkü erkek şiddeti dünden daha can yakıcı bir biçimde önümüzde duruyor. Bize evde kalın diyorlar ama şimdi ev içi emek e, şu an kadınların yaşadığı en ağır sorunlardan bir tanesi.
Hepimizin aynı koşullarda bu virüsten etkileneceğimizi söylerlerken durum böyle değil. Ee, biz hiç kimseyle eşit koşullarda değiliz. İşçiler ve emekçiler bu eşit koşullarda değil. Taleplerimiz var. Ücretli izin istiyoruz. Aynı zamanda gıda ve faturalarımızın ücretsiz olmasını istiyoruz. Bunların hepsi bizim temel taleplerimiz ve bunlar karşılanmıyor.
Biz e, yoğun bir mesai tükettiğimiz halde e, biz paketlerimizi hazırlayıp da insanlara gittiğimiz zaman bütün yorgunluklarımızın hepsi gidiyor. Güzel bir e, iş yaptığımızı, insanlarla o sosyal e, dayanışmayı geliştirdiğimiz için e, bizi gerçekten çok mutlu ediyor.